Şimdi saklandığınız evde hangi çocuklar kalıyor sorusu var. Şimdi bu anlattıklarınızın dediniz ya 7 arketip çocuk var, 7 çocuk arketipi var. Şimdi travmamız neredeyse o noktadaki çocuk zarar görmüş gibi anladım ben. Hani zamanımızda, yani bizim çocukluk zamanımızda o noktamızdan vurulduk ve o evde kaldık gibi bir şey algılıyorum. Tam olarak nasıl oluyor?
Şimdi çok güzel, evet. Şimdi çok hoşunuza gidiyor bu bilgiler. Ben de mutlu oluyorum. Ders çalışıyorum <laughs> sürekli. Sanki bilmiyor gibi. Amacım şu, gerçekten çok ders çalışıyorum. Yeniden üniversitede gibiyim, öyle hissediyorum ama bu çok hoşuma gidiyor.
Ne güzel.
Sizlerin beğenmesiyle ben de çok motive oluyorum. Daha da çok ders çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum bu anlamda. Hep beraber yürüyoruz ve birbirimizi geliştireceğiz.
Biz teşekkür ederiz. Ne güzel aydınlatıyorsunuz bizleri.
Ne demek bu?
Buyurunuz hocam.
Estağfurullah, estağfurullah. Buradaki meselemiz şu. Daha önceki yayınlarda, şimdi YouTube'da da yayınlanacak, evleri anlatmıştım. Yitik ruhlarımız 7 tane evimize kaçıyor diye. Onun tekrarı olmasının anlamında şöyle geleceğim. Neden hasta oluyoruz? Şimdi birincisi şu. Bugün ben ne yaşıyorsam nedeni kara kutumda, ailemden, soyumdan getirdiğim %95 bana ait olmayan, benim yazmadığım kayıtlar. Bunu bir köşeye koyuyoruz. Şimdi benim yazmadığım kayıtlarla ben koca bir hayatı devam ettiriyorum. Nedeni ne? Kutsal inekler. Kaç tane kesilmesi gereken kutsal ineğiniz var? Mesela ben çok kutsal inek kestim. Onun için bugün gülüyorum. Gerçekten başta kolay değil. Bunun farkına varıp biz değişmek istiyorsak, hastalık bir kaçış, onu söyleyeyim. Kimse alınmasın lütfen. Çünkü bir ara benim de migrenim vardı. Hani Ada Hanım niye böyle diyor falan. Hani ben prenses doğmadım, kutularımda sırf pembe paketler olmadı. Tam tersi, ben çok kara kutularımda koca koca ağır dosyalar, çok zor sorularla sınandım. Ve bir gün Yaradan'a dedim ki ben iyi olduğumu biliyorum Tanrım. Tanrım diyorum. Kimse Allah de diyor. Tanrı deriz, Allah deriz. Takılmayalım, bilgilere takılalım. O anlamda da hani ben iyi olduğumu düşünüyorum. Niye bana bu kadar zor sorular getiriyorsun, gönderiyorsun dediğimde cevaplarımı aldım. Bunlar güzeldi.
Fark etmek ve kabul etmek hiç kolay bir şey değil. Şimdi hastalık şu anlama geliyor. Niye benim migrenim tuttu? Ben sağlıklı bir insanken şiddetli baş ağrım olmaya başlamıştı ve benim hayatımda 2 günümü alıyordu ve o hayatımda kalitesizlik oluyordu. Yani yaşam kalitemde 2 gün çok ciddi bir şekilde rahatsızlığım oluyordu, ağrım oluyordu. Sonra bunu düşündüm. Neden oluyor? İkilemde kalıyorum. Yapmak istediklerim var. Öfkelendiğim, inanç sistemimde kabul edemediğim, kaldıramayacağım ve tepki vermem gereken ve bunları sonlandırmam gereken özelimde yaşanan bir dönemdi bu benim. Ancak benim bunları kabul etmem mümkün değildi. Bunları değiştirebilmem için benim stratejik hamleler yapmam gerekiyordu. Ya duygusal tepki yapacağım. Duygusal tepki ne olacak? Kavga edeceksiniz, küseceksiniz, hastalanacaksınız. Hastalanmak kaçıştır. Hastalanmak, özür diliyorum, kimse kızmasın, hastalanmak zayıflıktır. Zayıflıktır, savaşmamaktır. Şimdi o migren neydi? İkilemde kalmıştım. Ya kabulcü olacağım ya stratejik olup benim bunu değiştirmem gerekecekti. Bu ikisinin arasında kaldığım dönemde, bu benim 2 yılımı aldı Ekin Hanım. 2 yıl boyunca baş ağrım oldu. O zaman buna da işte migren de demiyordu arkadaşlarım. Daha bir sinüslerine bir şeyler oluyor falan. Bir de güçlü bir kadınım, mücadeleci bir kadınım. Yani değerlerimde kabul edemeyeceğim bir şey yaşanıyordu. O zaman ne yapacaktım? Kabulcü olursanız değerlerinizde, kendi sisteminizde ters gelen, sizi acıtan, inciten, kaldıramayacağınız durumlar yaşandığında iki tepki verirsiniz. Ya korkarsınız, bir konfor alanınız vardır. Bahsettiğim hanımefendi gibi ekonomik standart vardır. Belirli bir hayatla ilgili risk yoktur. Size sunulan bir hayat vardır. Çocuklarınız okuyordur. Hani bugün de evlilikten, ilişkiden getiriyorum. Ya da şirketlerden getirelim. Üst düzey diyelim ki direktörünüz sizi incitiyordur. Ama bir şey yapamıyorsunuz çünkü o paraya ihtiyacınız vardır. Çalışmak durumundasınızdır. Tehdit yani bir yırtıcı vardır ve bu sizin özbenliğinize, öz değerlerinizi acıtıyordur. Eğer ki bunu kaldıramıyorsak ya korkuyoruz, korkuyorsak sineceğiz, geri çekileceğiz. Bunun da birçok savunma mekanizması var. İnkarcı olmak, hasıraltı etmek, Suçlayıcı olmak, savunucu olmak. 13 birbirinden farklı davranış kalıbıyla tepki veriyoruz. Ya da biz bu 13 savunma mekanizmasından birini gösterdiğimizde eğer korku kaydı içindeysek bu problemi çözmeyip bu problemle devam ediyorsak orada bizi besleyen başka bir alan vardır. Bize iyi gelen bir alan vardır. Ancak diyeyim ki şöyle bir şey. 17 yıl çalışmadım. Danışanımdan geliyorum. 17 yıl çalışmadım. İşim de yok. Yeteneklerim öldü. Çağ değişti. Ekonomik rahata da alıştım. Bir de çocuklarım var. Ne yapacağım ben? Yeteneksizim. Performansım yok. Potansiyelim yok. İşte ne yapıyoruz? Acı çekiyor olsak da kabulcü geliyoruz. O kabulcülükte her geçen gün hem içte kendimizi değersiz hissediyoruz, hem dıştaki o yırtıcı canavar bize kendimizi değersiz hissettiriyor. O zaman hastalıklar başlıyor. Hangi organımızda ne rahatsızlık varsa onun düşünce ya da duygusal olarak bizde bir şifresi var. Diyelim ki şöyle bir şey diyeceğim. Migrenimden geleceğim. Böylece ben stratejimi yaptım. 2 yıl o ağrılarımı çektim. Çünkü ikilemdeydim. İstediğim davranışı, o öfkeyi dışarı çıkartamıyordum. Çünkü o benim kültürüme, karakterime yakışmıyordu. Çünkü ben öz değeri olan birisiyim. Yani ben kendimi seviyorum ve saygı duyuyorum ve kendimi gerçekten önemsiyorum. Kendimi önemseyip sevdiğim için de hiçbirinize saygısız gelmem ve her birinizi çok değerli görürüm. Hayat duruşum da budur. O anlamda da kendimi sevip gerçekten öz değerim de iyi olduğu için hiç kimsenin de bana değersiz davranışlarda bulunmasına izin vermem. Ama o dönemde bu oldu. Bu oldu. O zaman ne oluyor? Negatif bir eylem yapamıyorum, öfkemi çıkartamıyorum, kabulcü de gelemiyorum, savaşçı boyuta geleceğim. İkisinin arasında kalmada 2 yıllık stratejimi geliştirdikten sonra kutsal ineklerimi peş peşe kestim. Yani galiba 4-5 tane ineği peş peşe kestim. Özgürleştim aynı o fil gibi. Sonra o fil, ben fil nasıl bunun farkına varıyorsa ben 2 tonluk dev güçlü bir filim diye ben de kaynak ve performanslarımla tekrar yoluma devam ettim. Ancak bunları yaparken Biraz yorulacaksınız. Bir hastalığı kabul edeceksiniz. Bu benim kaderim diyeceksiniz pesimist bir şekilde. Hastalıklar kaçmaktır, mağaraya sığınmaktır. O 7 evden birine saklanmaktır. Onun için de bana geldiğiniz zaman Ada Hanım'a niye geldik demiyorsunuz. Mutlu oluyorsunuz. Çünkü ben sizi o evlerden çıkartıyorum. O evleri bir güzel onarıyorum. O cesaret ve gücü veriyorum.
Peki hocam o evler mesela neleri temsil ediyor?
Çünkü bunu hepimiz yapabiliriz. O güç içimizde.
Mesela yüksek anksiyete, işte kaybetme korkusu, bağımlılıklar sahibi olan biri hangi evde takılıp kalmış demektir çocukluğunda?
Tamam. Anksiyete ikinci evimizde. O zaman hızla şöyle küçük küçük vereyim.
Tamam.
Sonra da bu çocuklara gireyim mi?
Tabii ki. Yani şu an zaten bir 20 dakikamız var.
Olur mu?
Hani ilk önce kısa kısa bu dediğimiz gibi şeyleri söyleyebilirsek harika olur. Herkes de daha iyi anlar herhalde.
Tamam. Tamam. Evet.
Estağfurullah.
Siz lütfen beni toparlayın.
Buyurunuz.
Ben dağıtırsam konuyu. Birinci evimizde şimdi biz duygusal ya da zihinsel herhangi bir sorunumuzu çözemiyorsak, bu her ne olursa olsun, travma demek illa tecavüz demek değil, illa iş kaybı demek değil. Yani bir ev değiştirmek de travmadır, boşanmak da bir travmadır, para kaybı da bir travmadır. Birisinin size iftira atması da travmadır. Aile tarafından sevilmemek, hak etmediğiniz eleştiriye maruz kalmak da bir travmadır. Travma büyük T ya da küçük T olarak ayrılır. Şunu demek istiyorum. Yaşadığımız ve maruz kaldığımız duygu ya da düşünce olumsuz olarak, eğer ki biz bunu çözümlememişsek, bu yarım kalmışsa, işlenmemişse, bu bizi içimizde, sinir sistemimizde kayıtlı kalırlar, kara kutumuzda kayıtlı kalırlar. Herhangi bir şey olduğunda oradan onlar çıkar ve bize olumsuz canavar gibi o mesajları verirler. Sinir sistemimizde yüklü olan bu duygu ve düşünceler hangi organımızda saklanıyor ise, burada genetik kod da çok önemli, ailemizden getirdiğimiz, hangi organda saklanıyor ise işlenmeyen, çözülmemiş duygu ve düşünce oradaki hücrelerimizi öldürür. Oradaki hücreleri küçültür. Oradaki hücreleri hasta eder. Ve sonuçta onlar küçülerek hasta, yani hücreler bayağı içimizde 60 ila 100 trilyon küçük küçük ekin var. Küçük küçük ada var. 100 trilyon ada var benim içimde. Eğer ki ben kalpte onu çözememişsem, anksiyeteyi dediniz, oraya getireceğim. Birinci evimiz şu. Birinci evimiz, eğer ki biz kendimizi Yetersizlik duygusu ile ve güvene dayalı insanlara güvenememe duygusu ile yaşamış olduğumuz herhangi bir olay ve durumu yaşamış ve bunu çözememişsek, yetersiz ve güvensiz hissediyorsak oradaki ruhumuz yaralanır ve birinci eve kaçar. Birinci evde yetersizlik ve güvensizlik duygusu olur. İkinci evimizde tabii bunları iyileştirdiğimiz zaman güvene dayalı, yeterli ve özgüven oluşur. İkinci evimiz sizin sormuş olduğunuz anksiyeteye dayalı. İkinci evimizde eğer ki biz ister kara kutudan getirdiğimiz, ister bugün deneyimlediğimiz hiç fark etmiyor. Çünkü zamansız evren, zamansız zaman diyoruz biz buna. İkinci evimizde ne oluyor? İkinci evimiz bizim her birimizin bildiği bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemim güçlü, bağışıklık sistemim zayıf dediğimiz mesele. Burada cinsellik, arzular, tutku, kendimle ilgili ilk farkındalık, benlik algım dediğimiz mesele. İkinci evimiz tamamen bunları temsil eder ve strese dayanıklı olmayı, biz buna ne diyoruz? Strese tolere eşiği, yani tolere eşiğin çok düşük ya da toleransın çok yüksek dediğimizde zorluklara, hani karşımda sürekli ağlayan danışanımın ikinci evinde sorun var. Hani oradaki çocuk, yaralı çocuk ikinci eve saklanmış, orada sürekli ağlıyor. Yaşınız kaç olursa olsun, çok mutlu olduğunuzda ya da çok öfkeli olduğunuzda verdiğiniz tepki sizin yaralı çocuk evinizi ve hangi yaralı çocuk arketipine sahip olduğunuzu da bana gösterir. Karşımda ağlıyor, içimden diyorum ki ikinci evinde kalmış. Ortalama olarak 8-9 yaşlarındaki büyük bir deneyim olmalı diyorum. Hani güldüm. Neden? Çünkü o kadar kolay ki bunları çözebilmemiz. Onun için diyorum hani aşalım, bilelim ve gidelim. İkinci evde eğer ki ben strese yönelik bir yetersizlik hissediyorsam, böbrek üstü bezleriyle başlayan, adrenalinle başlayan bu hormonal rahatsızlıklarla ne yapmış oluyorum? Strese yönelik dayanıklılığım olmuyor ve ben cinsel sorunlar yaşıyorum. Endişe, stres olduğu için stresi kaldıramama, endişenin, kaygının, anksiyete hem ikinci ev hem de yedinci ev diye düşünüyorum. Oraya da geleceğim. Ben böyle düşünüyorum. Hani 40 yılın birikiminde hangisi nerede olur diye. İkinci evimizde bu sorunlar oluyor. Strese dayalı rahatsızlıkla, özür dilerim, cinselliğe yönelik ve böbreğe yönelik rahatsızlıklar ve bağışıklık sisteminiz zayıflamış oluyor. Üçüncü ev. Gene bizim ülkemizde çok olan sindirim sistemine yönelik rahatsızlıklar. Eğer ki biz çocukluğumuzda yaşadığımız ya da kara kutumuzda kayıtlı olan o negatif deneyimler, anılarda yaralanmışsak, korkmuşsak, o küçücük çocuk diyorum ya da ruh parçası, üçüncü evimizde şu oluyor. Hayat acı. Yani kimimiz böyle ızdırap, melankoli, depresif ruh halleri, hayat acı yani ızdırap, ızdırap, utanç, yaşadıklarını çekmekten dolayı, susmaktan dolayı, terk edip gitmemekten ya da çözmemekten, edememekten, yapamamaktan dolayı çektiğim utanç, acı, utanç. Bir de bunun yanına, acı utancın yanına kimimiz de egoyu alıyoruz. Bakın, şimdi o acıyı çekiyoruz. Aslında çekemeyeceğim, hazmedemeyeceğim o sözleri de ben çekiyorum, çekiyorum, aşağılanıyorum. Ama buna rağmen öyle bir egoya tutunuyorum ki egom şişiyor, bambaşka bir şekilde kendimi gösteriyorum. Onun için egoya tutunmuş insanlar varsa, ister ben bunu bir kafede göreyim, restoranda, nerede olursa olsun, bu egolara bakınca narsizm de biraz burada diye düşünüyorum. Acaba hazmedemedi, acı çektiği şey ne? Utandığı, komplekslerin olduğu yer diye düşünüyorum. Burası kompleksler. Bir yerde ego varsa lütfen sevgili izleyicilerim kendimize gelelim. Artık 21. yüzyıldayız. Biz bu programları değiştirelim. Kara kutu diyoruz. O halde egoluyum, egom var diyorsak eşittir onu ters çevirdiğimde Jung bize diyor ki ne kadar egoluysan gölgende o kadar kompleks var. O kadar kompleksim var. Mesela ukalalara baktığımda içimden diyorum ki ne kadar aşağılık kompleksim var. Çünkü kendiyle barışık insanlar öyle egolu olmaz. Neyin egosu yani? Tabii ki bir şeyleri başaracağız. Ha, birisi yazmış Ada Hanım ben, ben, ben diyor. Ya ben kendimden örnek veriyorum. Ben neyim ki? Ben cici, tatlı, kendine göre çalışan bir insan yani. Ne olmuş yani? Ego kimde olmalı?
Evet.
Atatürk'te olmalı ego yani. Kimde olmalı? Steve Jobs'ta olmalı yani. Adam çağ değiştirdi. 21. yüzyıla geçirdi. Roosevelt'te olmalı mesela gibi düşünüyorum. Ya da Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nda olmalı. Peter Pan'e geleceğim biraz sonra zamanımız olursa.
11 dakikamız var hocam. O şekilde toparlayabilirsek.
Neyse, üçüncü evimizde tamam. Üçüncü evimizde ise şöyle bir şey oluyor. Sindiremediğimiz rahatsızlıklar. Çünkü bu acı, utanç, kompleks, egoya sarılmak aslında duyduğum, maruz kaldığım sözler, davranışlar, sindiremediğim lokmalar, laflar, eylemler.
Onun için de sindirim sistemine yönelik bütün rahatsızlıklar burada olur. Hem aile çatışmaları olur, hem ilişki çatışmaları olmuş olur. Kişinin kendi kimliğiyle de ilgili çatışma olur. Yani şimdi tabii o kadar çok örnek var ki yani çalıştığım insanlar, ne bileyim arkadaşlarım, baktığınızda hani harika hayatlar gibi paket ambalajlı renkli hayatlar gibi gözükse de içeride hiçlik duygusu yaşatılan nice insan var. O zaman da ne oluyor? Psikiyatra, psikoloğa geliyor, birçok antidepresanları içiyor.
Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi olmuyor.
O dev markaları alıyor ama hastalık, hastalık, hastalık. Mide, ülser, pankreas, safra kesesi, karaciğer rahatsızlıkları burada. Demek ki benim bir kimlik çatışmam oluyorsa, varlığıma tehdit, kimlik çatışmam, acı çekiyorsam ve bu sözleri, bu lafları ben yutuyorsam, yutuyor, aslında yutmuyor da yutmuş oluyorsam, sindiremediğim için de bütün sindirim sistemi rahatsızlıkları üçüncü evimizde. Dördüncü evimiz benim sevdiğim bir ev, kalp. Çünkü ben kalbi seviyorum, sevgiyi seviyorum. Hayat bu demek diyorum. Yani yaratılış, evren sevgiyle titriyor. Titreşimimiz, frekansımız bu. O nedenle dördüncü evimiz aşk, sevgi evi, ancak öz sevgi, yani öz sevgi. Kendini sevmek, yaradanı sevmek, bütün varlıkları sevmek anlamında dediğimiz. Biz bunu aşkla da karıştırıyoruz. Hatta bazen kendimizi çok sevmekle de karıştırıyoruz. Burada sevgisizliğe yönelik yaşanan bütün yaralar, bütün olumsuz hayat öyküleri sonucu ne tarz rahatsızlıklar oluyor? Kalp aynı zamanda kan demek, kan dolaşımı demek, kan dolaşımı yaşam demek. Kan yaşam demek aslında. Onun için lökositler, kalp rahatsızlıkları, aritmiden tutun, kalp krizlerine kadar, kanla ilgili bütün hastalıklar aklınıza gelmiş olsun. Burada dördüncü evdeki rahatsızlığımız şudur: sevgi eksikliğidir. Sevgiyi alamamak demektir. Gene sevgiyi eğer ki biz gerçekte çocukluğumuzda anne babadan alıyorsak, yetişkinliğimizde başkalarından çok sevgi görmeye ihtiyaç yok. Baş edebiliyoruz bununla. Çünkü o sevgiyi aldığımız gibi kendimiz de sevgiyi verebiliyoruz. Dördüncü evdeki bütün kanla ilgili rahatsızlıklar, kalple ilgili rahatsızlıklar, sonra biraz ciğerin bir üstü sevgisizlikle ilgili olmuş oluyor. Sevgi görememek, değer görememek anlamında. Beşinci ev köprü, toprağa bağlı olduğumuz yerden tamamen gökyüzüne çıkış, daha üst bilince çıkış, işte kara kutuyu terk edip kara kutunun dışında sorunları çözmeye yönelik. Beşinci evimiz, eğer tiroidleriniz varsa, Sesle ilgili rahatsızlıklarınız varsa, kilo sorunlarınız varsa, uyku sorunlarınız varsa artı ya da eksi, 5. evinizde yaralı bir çocuğunuz var demektir. Yaralı ruhunuz var demektir. Burada kişi aynı zamanda kendisiyle ilgili de sorun yaşar. İnsanlara güveneyim mi, güvenmeyeyim mi probleminin çok yaşandığı yerdir. Bir de kendimizle ilgili geçiş ya bu geçiş çok önemli. Aşmak dediğimiz üst bilinç, dönüşebilmek. Bu 5. ev çok önemli. Burayı desteklediğimiz zaman kişi hem kendine güvenli oluyor, hem hayata karşı dünyayı başkalarını tehdit olarak algılıyorsak, kendi duruşumuzu, kendi varlığımızı, kendi sesimizi, kendi alanımızı belirleyemiyorsak, ayaklarımız yere basarak ben de buradayım, doğrum bu diyemiyorsak, 5. evdeki rahatsızlıklar gelmiş oluyor. Birisi tiroidim var dediğinde, sinüzitim var dediğinde ilk aklıma gelen bunlar oluyor. Hele ki tiroid. Tiroidde şöyle diyorum, duygusal, düşünsel varlık ve birey olarak düşünebiliyor musunuz? Kendi alanınızı belirleyemiyorsunuz.
Evet.
Ne kadar üzücü bir şey. Çok üzücü şeyler. O nedenle de güçlenebiliriz ve güçlendirebiliriz. Gerçekten de o teknikler var ve çok işe yarıyor. 5 ila maksimum 7 seansta gerçekten yapabiliyoruz. Birçok teknik var. İnşallah hepsini bunların anlatacağım sırayla. 6. evimiz çok daha güzel bir ev. Gittikçe gelişiyoruz bakın. 6. evimiz ise benim içimdeki gücü keşfetmek. Hepimizde o güç var ama bunun çok farkına varamıyoruz. Neden varamıyoruz? Çünkü küçükken bize söylenen sözlerden sus, konuşma, sorma, bunu yapamadın, o sıfatlar çok önemli. Örneklerini bile vermek hoşuma gitmiyor. Aptalsın, beceriksizsin, tembelsin, yaramazsın, hiperaktifsin. Mesela çocuklara hiperaktive tanısı konuyor, veriyorlar ilaçları. Mesela ben onların hepsini kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum. Spora götürüyorlar. Spora da götürmeyin. Yani çocuklar istedikleri şeyi yapsın. 3 hayvan stratejisi yapsın. Kaplan gibi böğürsün, ağaçları tırmalasın, ayı gibi sallansın, antilop gibi titresin. Spora gitmene gerek yok. Sinirlerinde yüklemiş olduğun enerjileri atarsın. O kadar parayı vermezsin ve çok da keyifli yaparsın. Buna benzer hayatın içinde kolay, tatlı, eğlenceli şeylerle de biz iyileşebiliriz. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Hiçbir şey eski tedavi yöntemleriyle çözülmüyor. Yani ilaçlara boğuluyoruz falan filan. Neyse bunları da geçiyorum. Çok daha keyifli örnekleri var. 6. evimiz bizim daha kendi içimizdeki o yaradan iç, tanrısal güç, prefrontal lob, asıl övüneceğimiz yer burası Ekin Hanım. Hani Mantıkla daha üst bilince gitmek. Yani bedenden ayrılıp bilinci daha üst bilişe çıkartarak aslında kendini hareketlendirmek ve bağlantıda çözümlere gidebilmek dediğimiz şey. Terapiye gelme aşaması burasıdır ya da medite olma aşaması burasıdır. Kendince çözümleri bulma, birçok teknik öğretiyoruz size. Bunları yapabilme, içteki o enerjiyi bulup gerçekten onu çıkartabilmek, ona ulaştığımız zaman çözülmeyecek hiçbir şey yok. Yazgı değişimlerini zaten böyle başlatmış oluyorum. Eğer ki 6. evimizde aşamıyorsak duygulardan uzaklaşıyoruz ve çok mantıklı oluyoruz. Obsesif kompulsifler burada.
Kontrol delileri onlar mı?
Daha çok. Evet, evet. Çünkü iradeyi hiçbir şeye bırakmıyor. Çünkü daha spiritüel olmamız gereken şey. Yani ben felsefe de okuyorum. Hayatın getirdiği şey bilmi geldim. Bilim, ilim, felsefe, mitoloji derken aslında bize diyor ki ne yaparsan yap, evrenin yasaları var. Hoş bir cümle var, onu da söyleyeyim. Plan yapıyorsan en çok Tanrı güler diye.
Evet.
Gibi. Tabii ki plan yapacağız. Tabii ki strateji yapacağız ama bizim kontrolümüz dışında ilerleyen bir yasa var. Bunu herkes söylüyor.
Az bir zamanımız kaldı.
Bunu da biliyoruz. 6.
7'ye geçiyoruz.
evden sonra, evet 7'deyim, bitireceğim, sürenizi de biliyorum.
Ha, evet.
7. evimiz artık tamamen bütün bu evleri aşıp aşıp geldiğimiz ya yaratıcı olduğumuz ya da daha çok zihinsel hastalıkların olduğu ev. Burası daha <clears throat> üst bilinç artık. Yani kuantumda diyoruz, hani evrendeki bilgilere gitmek diyoruz. Jung'a göre kolektif bilince ulaşmak diyoruz. Bilgilerin bir evrende bir örtü gibi üstümüzde olduğuna ve her birimizin birbiriyle bağlantılı olduğuna inanan uzmanlardan birisiyim. Zaten kuantum mekanik de bize bunu diyor, Jung da kolektif bilinç de bize bunu diyor, bilim de bunu diyor, ilim de bunu diyor. Hangisine inanıyorsak. Eğer ki 7. evde bir tıkanıklık yaşıyorsak ve o evde bunları aşamıyorsak zihinsel rahatsızlıkların olduğu yer. Eğer ki bunu çok güzel kullanıyorsak da artık geziyoruz, Mozart oluyoruz, Van Gogh oluyoruz, harika yazar oluyoruz. Üstte yaratıcılığa gidip ona misal alemi de diyorlar. O da farklı, zaman içerisinde anlatabilirim.
Kolektife gidip üstte bilgileri alarak gelip yazmak dediğim şey, geleceğe gidip gelecekten bilgiyi alıp bugüne indirip kendini iyileştirebilirsin, problemlerini çözebilirsin. 8. ev açmış olduğumuz ev artık öz. Çok güzel. Özde tam yazgıyı değiştireceğimiz yer. Kader tüpünde kalıyoruz. Kader tüpünün içinde kalıp buradaki ruhsal iplikçikleri yeniden örebiliyoruz ve yazgının izlerini enerji ve titreşimsel olarak takip ettiğimiz zaman her şeyimizi değiştirebiliyoruz. Yazgıyı değiştirmek mümkündür. Burada da şamanik bilgilerle ve şamanik tekniklerle geliyorum. 9 korktuğum bir alan. Ben 8'e kadar geldim. Şu anda 8'de çalışıyorum. 9 daha parapsikoloji ama güzeldir. Herhalde oraya da gelirim diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama ben şu an 8'deyim. 8'i çalışıyorum. 9 artık kosmos. Tamamen zamansızlık içerisinde. Geçmiş, şimdi, gelecek yok. Zamanı da büküyorsun. Zamanın o bükülmüşlüğünde alt dünya, orta dünya, üst dünyaya giderek bilgiler alıyorsun, geliyorsun, şifa veriyorsun, iyileşiyorsun, yaratıyorsun.
O bambaşka bir boyut artık tabii ki.
O başka bir boyut, aşmışlık, çok ruhsal boyut. İşte ona da hoponopono diyorum. Asıl kaynakla buluştuğun
Değerli hocam, yani öyle bir noktada bıraktınız ki bunun devamının <laughs> gelmesi mutlaka şart.
güzel bir alan.
Çünkü evet, onu da bir sonraki programda yapalım.
Çocuklara anlatamadım.
Çünkü ben bunu çok merak ediyorum.
Evet.
Hani şu hatıraları silmek, yazgıyı değiştirmek, bütün bunlar, ayrıca Ho'oponopono'yu da merak ediyorum. O tekniği de öğrenmek istiyorum. Sizin de müsait olduğunuz en kısa zamanda bu programın devamında buluşalım diyorum o zaman.